Merhaba.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte kim daha nokta nokta oynuyoruz.
Mutlu oynuyoruz.
İlk kim başlasın soruya?
Sen başla.
Tamam, şöyle getir. Biz Cool Lime tercih ettik.
Evet, tabii.
Kim daha e, kim daha e, coşkulu? Kim yengeç burcu? Kim diğerinden daha büyük sınıfa gidiyor? Dur, bizim içecekler biraz uzun oldu. Heh.
Evet.
Şimdi sen sor.
Ee, kim okulu daha çok seviyor?
Kim sürekli birinin evine geldiğinde bir sürü abur cubur getiriyor? Sen de.
Tamam, sorayım. Ne sorayımdır? Kim daha çok... Dur ya dur. Unuttum. Kim daha çok dışarı çıkmayı seviyor?
Bu soruna kendini içeceğini hiç düşünmemiştim. Kimin evi apartman? Çok içtim, seninki çok fazla. Sen de.
Ne sorayım? Kim her yemeğe yoğurt koyuyor?
Kimin annesi açık? Sen de. Benim aklımda bir soru var. Sana soracağım soruyu söyleyeyim mi?
Nasıl? He.
O. Sor, söyle.
He tamam. Söyleyeyim mi soruyu?
Hayır, sen sor. Sen sor, söyle.
Ben ne soracağım bilmiyorum.
Ha işte benim dediğimi söylesene.
He. Kimin annesi öğretmen?
İkimizin annesi de öğretmen. Benimki Türkçe, onunki matematik öğretmeni. Şimdi
Ay canım çekti bir tane.
ben de alayım. <laughs> Bu arada abur cuburlarımız da var burada. <laughs> Kimin annesi ha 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 diye gülüyor.
Ben <laughs>
Evet, sen de.
ne diyeyim ki?
Ne diyeceğimi bilmiyorum.
O zaman biz düş
Kim? Dur. Kim Türkçe dersini çok seviyor?
Biz sorularımızı düşünüp geliyoruz. Evet arkadaşlar, biz belirledik. Şimdi sıra bende. Kimin en sevdiği renk pembe? Kimsenin. Şimdi Bilge sor.
Kimin en sevdiği renk lila? İkimizin.
Kim Cool Lime sever? İkimiz. Daha fazla bu tarz videolar için abone olmayı unutmayın. Bye bye. Goodbye dermişim. Şimdi sorularımızı düşünüp geliyor. iki, üç. Evet, biz sorularımızı şey yaptık. Okuyorum. Ee, kim Şükrü'yü sever? Benim kuşum orada şu anda ama şeyden inmiyor. Kim kim Şükrü'yü sever?
İkimiz.
<laughs> Tamam. Ee, arkadaşlar biz hemen geliyoruz. Bir dakika. Evet, geldik. Şimdi Bilgesi okuyor. Bunu okuyorsun.
Kim pa e, kim pastayı sever? İkimiz.
Bunu da oku.
Okeyim.
Bu.
Kim dışarıda oynamayı sever?
İkimiz. Evet, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoları seviyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.